Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Secret Brainrot'ları kullanarak trolleyeceğim. Görüyorsunuz elimde 5 farklı Secret Brainrot var. İlk olarak Korkunç Tuk Tuk Sahur. Seni yiyerek herkesi trolleyeceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anda Korkunç Tuk Tuk Sahur oldum. Fakat onlar benim zombi baba olduğumu bilmiyor. Şimdi yanlarına doğru yaklaşalım bakalım.
Bebek Sonic şimdi bak bu vince bineceksin. Evin çatısına düşeceksin, tamam mı? Tamam bir tamam anneciğim.
Anne şunlara da bakın arkadaşlar. Demek evin çatısını onarıyorlar ha? Acaba yardım mı etsem? <laughs>
Şu diğer işi yapsam iyi olacak.
Ana bizi görmesin arkadaşlar. Tamam, Bebek Sonic gittiğine göre artık işe başlayabilirim. Zaten örümcek adamla küçük zombi şu anda konuşuyorlar herhalde. Yapacağım trolü kesinlikle arkadaşlar yorum kısmına yazmayın. Eğer öğrenirlerse bu benim için kötü olur. Tamam, bu kadar kazı çalışması yeter. İlk olarak buraya lav koyuyoruz. Ardından bir örümcek ağı. Tekrar örümcek ağı ve çimenle arkadaşlar oh üstünü kapatacağım. Görüyorsunuz artık burası sanki normalmiş gibi görünen ama aslında tuzak olan bir yer. Hemen uzaklaşalım arkadaşlar, fark edilmeyeyim.
Bugünlük çalıştığımız yeter çocuklar. Geri kalan işi yarın tamamlarız.
Karnım da çok acıkmıştı.
Aa, bu da ne?
Şimdi arkadaşlar onları trollediğim gibi yardım da edeceğim tabii. Hey, yardıma mı ihtiyacım var?
Aa!
Sen de nereden çıktın böyle?
Korkunç Tuk Tuk Sahur serisinin yardımına ihtiyacımız yok.
Demeyin arkadaşlar öyle. Ben aslında çok iyi biriyim. Hatta iyiliğimin karşılığında tut elimi.
Yanıyorum. Teşekkür ederim.
Önemli değil. Hadi görüşürüz çocuklar. <laughs> Gördünüz değil mi arkadaşlar? Size söylemiştim. Hem trolleyeceğim hem de yardım edeceğimi. Şimdi sıradaki Secret Brainrot olan Mateo. Mateo. Kendisini çok merak ediyorum. Acaba ne özelliği var? Nom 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 nom. Arkadaşlar şunun tipine baksanıza. <laughs> Ne kadar tatlı. <laughs> Tatlı olduğu kadar elinde sahte ölüler var la.
Ana! Ne kadar gerçekçi. Sanki gerçek bir ölmüş gibi. Ama gerçek biri tabii ki de ölmedi la. Anne, aklıma çok güzel bir fikriyat geldi. Şimdi herkesi sahte ölümle trolleyeceğim arkadaşlar. Evet, bu sahte ölüleri böyle koyacağım. Ve bunları gören herkes köyden korkup kaçacaktır. <laughs> Sanki köyde gerçekten bir katil varmış gibi sanacaklar. Şunu da şöyle koyalım arkadaşlar, tamam.
Ne yaptığını sanıyorsun sen? Allah'ını öldürdün, gel buraya katil.
Ana, ben katil değilim la. Yakala onu küçük zombi, yakala onu, yakala onu, kaçamaz bir yere. Arkadaşlar bir yolunu bulmam lazım. Şu anda ana popoma yapıştılar.
Yakaladım seni. Ay, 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 kaçın.
<laughs> Nasıl da sahte ölülüyle kandırdım ama. Öyle de kaçarsınız ezik korkaklar sizi.
Küçük zombi, ambulans aramalıyız. Oğlum ambulans hangi yetişti, şuna bak.
Bir saniye arkadaşım. Bunlar gerçek ölü değil ki. Maket la bunlar.
Ne yani? Sahte miydi onca şey? Sahteymiş.
<laughs> Evet arkadaşlar, gördünüz değil mi? Nasıl da sahte ölü numaramı yediler ama. <laughs> Şimdi arkadaşlar diğer Secret Brainrot'a dönüşeceğim. Aha da burada anomali siyah otobüsü. Bu var ya, bu aralarındaki en efsanesi olacak. İzleyin şimdi neler yapacağım. Nom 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 nom. Nom. Tadı aynı petrol gibiydi la. Arkadaşlar şu çakal otobüsçüyü görüyorsunuz değil mi la? Benim ekmek teknemi çalacak yolcuyu alarak. Ama ben buna tabii ki de izin vermeyeceğim arkadaşlar. Şimdi o otobüse hiç yaşamadığı bir ders vereceğim. Az daha yavaş, az daha yavaş. Aa, beni ezeceksin.
Pardon İnik Bay.
Hey sen beyaz otobüs, burası benim mekanım.
Ana! Sen de nereden çıktın kardeş? Ben sadece şoförüm.
Şimdi sana şoförlüğü gösteririm ben. Ya burayı terk edersin.
Abi tamam, tamam sen büyüksün, tamam iniyorum.
Sana in diyen olmadı. Bin şimdi otobüsüne ve git.
Tamam abi ben gidiyorum.
Arkadaşlar şu anda bu gittiğini sanıyor değil mi? Ama aslında gitmiyor.
Ne oluyor lan? Aa!
Kaçma!
Aa!
<laughs> Gördünüz mü onu nasıl da denize batırdım ama. Bu sana ders olsun. Arkadaşlar hiç kimseye ekmek teknemi yalatmam. Hello Ekber Bey, buyurun efendim, ben sizi şöyle alayım. Arkadaşlar şimdi izleyin küçük zombiyi nasıl kurtaracağım. Sonuçta hem trolleyeceğimi söylemiştim size hem de yardım edeceğimi. Vah garibim. Ona sanırım birazcık acımasız olduk arkadaşlar ama şimdi onu kurtaracağım.
Ana neden beni kurtarıyorsun ki?
Ben çünkü senden daha iyiyim de ondan akıllım. Bir daha da sakın yoluma çıktığını görmeyeyim seni. <laughs> Gördünüz mü arkadaşlar? Nasıl da kaçıyor ama. <laughs> Buyurun Şiponiro Golibiro Bey. Şimdi arkadaşlar bu yolculara öyle bir troll yapacağım ki 40 yıl ekmek yeseler unutamayacaklar. Görüyorsunuz değil mi? Burası son durak. Ay ay, son durağa geçtin otobüs. Ana uçuyor lan bu. Bıraksana bizi kardeş. Hemen efendim, baş üstüne çok az bir şey kaldı. Arkadaşlar gördünüz değil mi? Şu anda rampayı çıkarttım onları. Şimdi ne yapacağımı izleyin. Ne yapıyorsun arkadaşım? Burası çok yüksek. Arkadaşlar onlara ne olacağını siz belirleyeceksiniz. Eğer hayatta kalmalarını istiyorsanız yoruma bir yazın. Eğer kalmasın diyorsanız iki yazın. Arkadaşlar lütfen bir yazın, öldürmesin bu bizi. Ne olur bir yazın. Şimdi döneceğim, bakacağım yorumlara. Ono herkes ne yazmış? Bir mi? He, demek bu kadar çok hayatta kalmalarını istiyorsunuz ha. Alın o zaman, hayatınız sizin olsun. Aa! <laughs> Evet arkadaşlar gördünüz değil mi? Sayenizde birisi hayata tutundu ama diğeri o kadar çok şanssızdı ki öldü maalesef. Yapacak bir şey yok. Ana şimdi sıradaki karakterim işte Potot Pot arkadaşlar. Bu karakter biliyorsunuz ki etrafına çok üzgündür ama bakalım bende nasıl olacak. <laughs> Arkadaşlar gerçekten bu karakterin olayı tamamen üzülmekmiş. <laughs>
Patat bak niye üzülüyorsun?
Ana derdime derman olmaya mı geldiniz? Evet dostum, ağlama. <laughs>
Ne yapıyorsun Patat Pat? Aa! Aa, sen ne yaptığını sanıyorsun? Biz seni eğlendirmeye Gelmiştik oysa ki.
<laughs> Canım arkadaşlarım, ben böyle eğleniyorum ama. Arkadaşlar şimdi izleyin, benim üzüldüğümü sanıyorlar ama onlara ne kadar neşeli olduğumu göstereceğim. <laughs>
Aa, ne yapıyorsun?
Sana bir daha bize vurma demedik mi? <laughs> Ama ben böyle size zarar vermek beni çok eğlendiriyor. <laughs> Ne yapıyorsun be? Arkadaşlar bu küçük zombi bana ne yapıyor böyle? Aa, lütfen yardım edin. Aa, beni sıkıştırdı buraya.
Burada rahatça üzülebilirsin. Arkadaşlar biz buna yardım etmeye çalışıyoruz. Ama bize köstekli geliyor, görüyorsunuz değil mi? Yürüyün çocuklar.
Aa, bunu size ödeteceğim. Arkadaşlar bu buz küpün beni tutacağını sanıyorlar ama oysa ki benim gerçek gücümden de haberleri bile yok. Gel buraya küçük zombi.
Aa, sen nasıl olur da kurtulursun? Bırak beni.
Pot pot pot, hemen küçük zombi bırak. Arkadaşlar küçük zombiye ne yapacağımı izleyin. Aa!
Aa, yandım adam, yandım.
<laughs>
<laughs> Bacağım, bacağım.
Hani arkadaşlar sanırım birazcık ileri gitmiş olabilirim. Yaklaşma, git. Küçük zombinin ayağını kırdın.
Aa, bacağım.
Seni iyileştirme büyümle kutsayacağım. İyileş, iyileş, iyileş.
Hı, ne oldu bana? Aa, bacağım eskisinden daha iyi.
Kaçmasanıza be, ben size o kadar iyilik yapmıştım ama. İyilik yaptığın kadar da kötülük de yaptın. Hani sanırım haklılar arkadaşlar ama ben bu trolü çok sevdim. Şimdi sıradaki Secret Brainrot'umuz son olacak arkadaşlar. O en özeli, o en efsanesi işte Pereste Patapim. Nam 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 nam. Ana tadı aynı Fanta gibi la. Canım arkadaşlarım, elimdeki Fantaları görüyorsunuz değil mi? Bunlar aslında normal gibi gözüken Fantalar ama içi benim zehrimle dolu Fanta. İçen kişiye acayip şeyler oluyor. Merak etmeyin, birazdan hepsini göreceksiniz. Hemen şu Fantaları şöyle koyalım. Neredeyse gelmek üzerelerdir. Şimdi tahmin edin arkadaşlar, bu Fantaları içince onlara ne olacak?
Beresi Batapim buz gibiymiş bu fantalar. İçmek için sabırsızlanıyorum. Nyam, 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 nyam. Aa, bunun tadında bir ekşilik var. Tarihi mi geçti lan bunun?
Yok canım, ne tarihi. Arkadaşlar şimdi bakın.
A, I, A, I, L, P, P, P. Hı, küçük zombi. O, I.
Aa, eşek olduk la. <laughs> Gördünüz mü arkadaşlar? Onları birer eşek yaptım. Çocuklar, eşek olmak nasıl bir şeymiş?
Eşek olmak gibiymiş. Düzelt bizi çabuk. Ay, ay.
Aa, canım ot istiyor la. Boldan boldan buyurun bak.
Nyam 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 nyam. Ne yapıyorum ben ya? Ben iyice eşek oldum, düzelt beni.
<laughs> Arkadaşlar kimler tahmin etti yani, yorumlara yazın. Onları birer eşek yaptım. Acaba eski hallerine çevireyim mi arkadaşlar ya, bilmiyorum. Böyle eşek gelseki daha bir tatlı oldular. Isıracağım seni küçük zombi.
Ne yapıyorsun la? La o toynağı batırma bana.
Sanırım arkadaşlar bu kadar eğlence yeter. Onları en iyisi eski hallerine çevireyim. Çocuklar hey! Eski halinize geçmek istiyorsanız aha da bu sudan içmelisiniz.
Nerede su nerede? Hep ne? Ana sahiden eski halimize döndük.
Yakalayın şunu. Durun be çocuklar. Ben size yardım etmiştim ama.
Ne yardımı la? Sen bizi eşek ettin oğlum. Biz de seni eşekten düşmüşe çevireceğiz. Gel buraya.
Arkadaşlar eğer onlara gerçek kimliğimi göstermezsem bana zopa atacaklar en iyisi. Eski halime döneyim mi? Aa.
Ah, baba. Zombi baba.
Sen miydin onca şeyi yapan? Çocuklar sadece şakaydı.
Ne şakası la, tutun şuna.
Siz ciddi olamazsınız.
Demek sen bizi eşek ettin ha.
Arkadaşlar şimdi zombi babayı yapacaklarımızı yorumlara yazın. Sizce ne yapacağız?
Onu acayip şeyler bekliyor.
Bırakın beni.
Bugünkü videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Bu trolleri yapan babama hesap soracağız. Siz şimdi ekranda şu an çıkan iki videoyu tıklayıp izleyin arkadaşlar.
Biz de şu zombi babanın işini halledelim.
Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kal.
Hayır.